Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Eskişehir Odun Pazarı'ndayız. Odun Pazarı'nı duymayan yoktur sanırım. Odunpazarı biliyorsunuz tamamen bu tarihi evlerle, yani Beypazarı evleri gibi bir semtin adı. Eski yerleşim yerinin adı. Bu Odunpazarı'nın ilk yerleşimi olmasının hikayesi de şöyle, onu da anlatayım şeye varana kadar. Şu anda Odunpazarı Kurşunlu Camii sokaktayım. Yukarı Kurşunlu Camii'ye doğru ilerliyorum. İlerlerken de bu Odunpazarı neden seçilmiş yerleşim yeri olarak ondan bahsedeyim. Zamanı bu arada da sağdan soldan evleri göstermiş olayım. Zamanı yanlış söylemiyorum. Osmanlı zamanında veya Bizans zamanında da olabilir. Bir kasap nasıl diyeyim? Bir kasap ciğer satıyor. Bir yere koyuyor bu ciğerleri. Bir yer, orada bozuluyor. Yani oranın yerleşim için uygun bir yer olmadığına karar veriyor. Başka bir yere getiriyor, koyuyor. Orada da olmuyor, ciğer bozuluyor. Bu deneme yanılma yöntemiyle en son bu bölgeye geliyor. Burada ciğerinin bozulmadığını fark ediyor. Yerleşim yeri olarak burası bu bölgeye yerleşilmeye başlanıyor. Evet. Şu anda çevrem tamamen böyle tarihi evlerle dolu. Şöyle ilerleyelim. Burada yöresel ürünler, hediyelik eşyalar falan satılıyor.
Ahmet Asaf, bu tarafa gidiyorum. Evet, bildiğiniz gibi burası Odunpazarı. Odun pazarına odun getiren atları görüyorsunuz. Evet, demek ki daha sonraları buralarda odun satıldığı için buranın adı Odunpazarı olarak kalmış. Arkadaşlar bugün burada bu açılan bu sergiler Bilecik'in ilçelerinden gelen derneklerin açtığı sergiler. Burada işte pazar yeri, Osmaneli falan sergileri var. Neyse biz odun pazarına devam edelim. Gördüğünüz gibi bu sokaklar hep tarihi, otantik evlerle dolu. Bu evler bugün kimisi hediyelik eşya dükkanı, kimisi böyle rengarenk kafe, börek satılan yerler. Daha çok hediyelik eşya dükkanları olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda hanımın konağı nargile evi diyor. Evet, çok gösterişli konaklar da var. Bu sokaklarda gezenler buradan gittikleri yerle hediyelik eşyalar alarak gidiyorlar. Evet. Yine bir konak kafe olarak kullanılıyor. Akademi kafe. Evet, Akademi kafe. Çok canlı bir renk, bir ev. Evet, Hafız Ahmet Efendi Konağı Odunpazarı Belediyesi tarafından restore edilerek kullanıma açılmış 2006 yılında bugün kafe olarak kullanılıyor. Bu masalar oralara ait.
Evet, sokağın sonuna geldiğimizde Kurşunlu Camisi'ne çıkıyoruz. Kurşunlu Camisi'nin Kervansarayı'nın dibindeyiz. Evet. Evet, Hasan Paşa Kahve Evi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu evler, konaklar bugün ya hediyelik eşya dükkanı ya da kafe olarak kullanılan yerler. Evet. Hepsini gezmemiz, görüntülememiz tek videoda çok zor. Odunpazarı'ndan, Odunpazarı evlerinin olduğu mekandan hepinize hoşça kalın diyorum. Burası da Mucizeler Konağı'ymış. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Ahmet Asaf.